Allah! Allah! Ne çok uyumuşum ya. Öf. Lanet ofise bir bakayım. Bekle, değişme yok. Öf ya. Ya da bırak şu totemi. Dün bahçelerde gezirirken buldum zaten. Bahçede. E abi bahçede dolaşırken buldum. Neyse boş ver. Şunu al. Tamam yıkadık. Şimdi birazcık banyoya girelim. Oh mis gibi villa hayatı. Oh. Oh oh. Villa gibisi yok ha. Mis gibi villa hayatı. Oh tamam banyodan çık. Oh tamam banyodan çıktım. E abi banyodan çıktım. Şimdi gelelim asıl meseleye. Aç değilim. Lanetli ofis. Kapat şurayı da ha. Şu arka bu, bu öne bir bakayım. Yo önde pek bir şey yok hani. Arkaya bakayım. Arkada da bir şeyler yok. E bir de yan tap yan tarafa bir bakayım ya. Aynen. Kan izleri. Lan bir dakika. Bura nere lan? Abi lanetli şirket. Yemin ederim lanetli şirket. Hemen gir. Dal. Şimdi. Ah Allah'ta merdiven var. Çıkalım şöyle. Öf. Leş kokuyor ya. Dur dur ha. Asıl içerisi önemli. O şimdi. Öf, leş kokuyor ya. Burası yaklaşık yetmiş yıllık vardır. Aynen. Oda bir. Ha, oda iki lan. Yanlış yere girdim. Ha, lan. Ha, oda bir. E öyle abi. E, e abi. Oda bir. Oda bir bura mı? Oda bir evet. Şimdi öf. Leş kokuyor.
Yok, çalışmıyor. Bunlar hep error. Çık abi. Bakayım. Oda iki. Öf, leş kokuyor bu bilgisayarlar da error. Şimdi oda üç var mı? Oda üç. Hayret. Oda üç çıkar mıydı? Şimdi öf, leş kokuyor ya. Öf. Bunlar da bozuk. Allah'ım çık şuradan. Lan şu leş yerden bir çık. Allah'ım. Oda dört. Oda dört. Vay be. Öf. Burası daha pis kokuyor lan. Lan oğlum buralar leş gibi kan kokuyor. Arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada şirket büyük ofis, onu söyleyeyim. Patron odası. Patron odası. Gir bakalım. Patron masası. Patron. Patron koltuğu. Ha. Öf. Patron ölmüş. Leş gibi kokuyor. Arkadaşlar bu arada dört tane odada üç tane ölü var. Yani toplamda dört kere üç on iki. E bir tane de patron ofisinde var. Toplam on üç kişi öldürülmüş. Bak hele bak bak. Lan. Lan. Ha. Çalıştı. Çık abi ya. Allah aşkına çık. Allah aşkına. E abi bizim lanet, yani lanetli şirkette ne işimiz var? İn şuradan ya, Allah Allah. Başlarım böyle işe. Çık. Oh, kapıyı da kapattım. Çık lan şu lanetli şirketten. Arkadaşlar sizce bu vaka ne olabilir? Nereye kadar sürecek acaba ya? Üf, Allah Allah. Ben eve gidiyorum.
Öf, leş kokuyor ya. yetmiş yıllık vardır. E abi orası yaklaşık, bakın yaklaşık. Arkadaşlar orası yetmiş yıllık vardır. Şuradan daha eski lan şu birinci lanet ofisten. Orası bile altmış yıllık. Hey Allah'ım ya Rabbim. Gir gir. E abi gir. Allah Allah. Tövbe tövbe. Tüküreyim böyle şey. Birazcık jacuzzi'de yüzeceğim. Oh. Yüzdüm, çık. En azından lanet geçsin. Belgesel izlemeyeyim ya. Çık ve ben yatacağım. Birazcık. Ha. Elimi yüzümü yıkayayım da. E abi elimi yüzümü yıkayayım da ondan sonra yatayım. Ha, oh. Oh. Yıkadım. Tamam şimdi gir yat. Hadi ben yattım. Bay bay.